Benim şehrimde evladımı kaçırdılar. Etmezmiş gibi bir de esir aldılar. Şimdi diyesiniz. Bunun hesabını hanginiz verecek? Sen mi vereceksin? Ha? Yoksa sen mi vereceksin?
Beyim, meşaleler değil.
Tek bir bahane daha istemem. Düşünü kurduğumuz bu yolda tek bir hata daha olmayacak. İşte olan hala iştedir. Her yerde aramaya devam edeceksiniz. Şimdi çıkasınız. Onur'dan pusula vardır. Konstantiniye'ye gideceğim. İmparatoru zehirleyip Ofelia'nın üstüne atmak isterler.
Ofelia'ya güvenir miyiz beyim?
Kime güveneceğimizi Ofelia'yı aldıktan sonra öğreneceğiz.
Beyim ben atları hazırladım.
Yalnız Kumral Aptal'la birlikte gideceğim. Ben Ofelia'yı alırken o da imparatoru iyileştirecek. Çıkabilirsiniz.
Buyruk beyimindir.
Beyim, Subaşı Aktemur, Öktem Bey'in obasında vazifedeydi. Esirin kaçmasının tek suçlusu benim.
Bu kaçan esir evladımızın canına kastetti. Emdilik hürdür. Ama işte sezme. Fazla uzun sürmeyecek. Sen de tedbirlerini arttırasın.